Herkese merhabalar arkadaşlar. Sinema açısına hoş geldiniz. 2025 yılı adeta bir fırtına gibi başladı. Farkında mısınız? Platformlar bizi içerik yağmuruna tutuyor. Her yerde yeni fragmanlar, posterler ve yılın hiti vaatleri uçuşuyor. Peki bu kalabalıkta kaybolmadan, vaktinizi çöp etmeden en iyi işleri nasıl bulacaksınız? Hiç dert etmeyin. Biz okyanusu aştık ve 2025'in şimdiden yayınlanmış, kalitesiyle parlayan en güçlü 10 dramasını sizin için seçtik. Bu liste sizin kişisel rehberiniz olacak. Sözü uzatmadan kanalımıza katıl butonuyla destek veren o güzel insanlara teşekkürlerimi sunuyorum. Sayenizde bağımsız ve dürüst incelemeler yapabiliyoruz. Siz de destek olmak isterseniz linkler açıklamada. Hazırsanız çayınızı kahvenizi kapın, koltuğunuza iyice yerleşin. Beğeni ve abonelik butonlarını kırdıysak 2025'in bize sunduğu bu muazzam dizi şölenine listemizin zirvesinden yıldızlara uzanarak başlıyoruz. Listemizin açılışını muhtemelen bu yılın prodüksiyon maliyeti en yüksek ve en iddialı romantik komedisiyle tabiri caizse gümbür gümbür yapıyoruz. Karşınızda When the Stars Gossip. Bu hikaye aşkın sınır tanımadığını, mesafelerin önemsiz olduğunu ve hatta uzay boşluğunda yerçekimsiz ortamda bile duyguların engelleri aşabileceğini kanıtlamak için geliyor. Dizinin atmosferini soracak olursanız, son teknoloji görsel efektlerle bezenmiş bilim kurgu dünyasıyla o çok sevdiğimiz, kalbimizi ısıtan klasik Kore romantik komedi unsurlarının eşsiz ve lezzetli bir karışımı diyebiliriz. Konunun detaylarına inecek olursak, bir kadın doğum uzmanı hayatının en büyük hayalini gerçekleştirmek ve uzaya turist olarak gidebilmek için servet değerinde dudak uçurtan bir para öder. Ve kaderin cilvesine bakın ki, orbital istasyonda görevli karizmatik bir astronotla yolları kesişir. Sonrası malum, yıldızların altında elbette ona sırılsıklam aşık olur. Artık bu ikili yerçekimsiz ortamda süzülürken dünyanın tüm dertlerinden ve gürültüsünden uzakta ama yepyeni kozmik problemlerle ve hayati tehlikelerle uğraşarak ilişkilerini inşa etmek zorundadır. Peki izleyiciler bu konuda ne diyor? Beklentiler özellikle Lee Min-ho ve Gong Hyo-jin gibi Kore dizi sektörünün iki dev isminin kadroda olması nedeniyle zaten atmosferin dışına, stratosfer seviyesine çıkmıştı. Ancak gelen yorumlar biraz kafa karıştırıcı. Bir kesim daha önce işlenmemiş bu orijinal uzayda aşk konusunu ve oyuncuların muazzam performanslarını yere göğe sığdıramıyor. Görsel şölene bayılıyor. Diğer taraf ise fizik kuralları ve bilimsel mantık hatalarındaki tutarsızlıklara büyüteçle bakıyor. Hatta karakterler arasındaki kimyanın o beklenen elektriklenmenin zayıf kaldığını iddia edenler bile var. Yine de bazı izleyiciler son birkaç yıldır gerçekten dişlerine göre şöyle kaliteli bir drama bulamamaktan yakınıyor olsa da bu dizi prodüksiyon kalitesiyle kesinlikle bir şansı hak ediyor.
Uzaydan iniyoruz ve ayaklarımızı yere, hem de beton kadar sert bir zemine basıyoruz. Sırada neredeyse herkesin gün sayarak yolunu gözlediği o efsanevi yapım var. Gerçek bir fenomene, bir kült esere dönüşen hikayenin devamı Weak Hero Class 2. Karanlık, acımasız, sert ve psikolojik olarak sizi koltuğunuza çivileyecek zorlu bir deneyime hazır olun. Eğer ilk sezon zayıf görünen bir kahramanın doğuşunu anlatıyorduysa, bu ikinci sezon tamamen o yapılan seçimlerin ağır sonuçlarıyla yüzleşmek üzerine kurulu. Hikayemiz kahramanımız Yon Sie'nin yeni bir okula transfer olmasıyla kaldığı yerden başlıyor. İlk sezonun o kan donduran finalinde yaşananlardan sonra ruhsal olarak paramparça olmuş durumda, en yakın arkadaşının başına gelenlerden kendini sorumlu tutuyor ve bir daha asla yumruklarını kullanmayacağına, kavgaya karışmayacağına dair kendine ağır bir yemin ediyor. Ama tabii ki hayat bu, planlar her zaman tutmaz. Yeni okul eskisinden hiç de farklı değil. Zorbalık her yerde ve şiddet gelip onu yine en savunmasız anında buluyor. Tekrar o arenaya çıkmak, o cehenneme dönmek zorunda kalıyor. Ancak bu sefer asıl düşmanı sadece okuldaki acımasız zorbalar değil, aynı zamanda kendi içindeki derin travmalar, suçluluk duygusu ve bastıramadığı o yakıcı öfkesi. Hayranlar kelimenin tam anlamıyla mest olmuş, kendilerinden geçmiş durumda. İlk incelemeler devam sezonunun en az orijinali kadar kusursuz, hatta anlatım dili olarak daha da mükemmel olduğunu söylüyor. Herkes dramanın daha da derinleştiği, atmosferinin koyulaştığı ve karakter gelişimlerinin zirve yaptığı konusunda hemfikir. Ancak tartışma yaratan, yürek burkan tek bir nokta var. O da Suho karakterini canlandıran oyuncunun kadroda olmayışı. Yani o çok sevilen, izleyicinin bağrına bastığı ikilinin geri dönüşünü maalesef izleyemeyeceğiz. Bu bir veda. Bu durum bazı sadık izleyiciler için büyük bir hayal kırıklığı olabilir. Ayrıca dizideki şiddet dozunun tavan yaptığını, kemik seslerinin eksik olmadığını ve bu sertliğin herkese hitap etmeyebileceğini de önemli ekleyelim. Okul koridorlarındaki o boğucu, klostrofobik gerilimden sıyrılıp bambaşka bir kalibredeki, hayal gücünün sınırlarını zorlayan fantastik dünyaya geçiş yapıyoruz. Eğer bir önceki dizimiz bir kıvılcımsa, sıradaki tam anlamıyla büyüleyici görsel bir patlama. Modern dekorlar içinde geçen destansı bir anlatıya, mitolojik bir şölene hazır olun. Karşınızda 12. 12 burç efsanesinin, o bildiğimiz zodyak işaretlerinin sadece bir masal değil, kanlı canlı, nefes alan bir gerçek olduğunu hayal edin. İnanılmaz, doğaüstü güçlere sahip dünyanın kadim koruyucuları aramızda, modern şehirde dolaşıyor. 12, Hollywood standartlarında devasa bütçeli bir şehir fantazisi ve durdurak bilmeyen bir aksiyon şöleni vaat ediyor. Konusuna daha derinlemesine bakarsak, çok eski zamanlarda büyük ve karanlık bir kötülüğü mühürleyerek dünyayı kurtaran bu 12 muhafız, günümüzde tekrar bir araya gelmek, omuz omuza savaşmak zorunda kalıyor. Çünkü o kadim kötülük mühürlerini kırdı, serbest kaldı ve şimdi tüm Kore Yarımadası'nı yok etmekle tehdit ediyor. İzleyiciler bu devasa proje hakkında ne mi diyor?
Öncelikle kadroya inanamıyorlar. Gözlerine inanamıyorlar. Ma Dong-seok, Park Hyung-sik, Seo In-guk, bu resmen bir yıldızlar geçidi, Şampiyonlar Ligi gibi. Sadece Ma Dong-seok ismini, o heybetli duruşunu görmek bile bize birinci sınıf kemik kıran bir aksiyonun garantisini veriyor. İkincisi, konseptin kendisi çok çekici. Twelve'in sadece Kore yerel pazarına değil, doğrudan küresel izleyiciye, dünyaya oynadığı çok belli. Adeta Asya soslu mitolojik bir Avengers cevabı gibi duruyor. Tek potansiyel eksi yönü şu olabilir. Bu kadar çok ana karakterin, bu kadar yıldızın olduğu bir hikayede senaristler herkese hak ettiği ekran süresini ve derinliği verebilecekler mi? İşte orası biraz riskli, bekleyip göreceğiz.
Şimdi fantastik savaş alanlarını, uçan kaçan süper kahramanları terk ediyor ve rotamızı Çin tarihi dramalarının o görkemli, şatafatlı ama bir o kadar da tehlikeli dünyasına çeviriyoruz. Ancak bu sefer odağımızda kanlı meydan savaşları değil, İmparatorluk Sarayı'nın kapalı kapıları ardındaki sinsi ve tehlikeli oyunlar var. Bir önceki önerimiz kaba kuvvet ve süper güçler üzerineydi. Şimdiki ise tamamen zeka, strateji ve kurnazlık üzerine kurulu. Gözünüzün önüne altından yapılmış bir kafes getirin. İşlemeli, nefes kesici güzellikte, pırıl pırıl ama nihayetinde kaçışı olmayan bir kafes. İşte The Prisoner of Beauty dizisinin atmosferi tam olarak böyle. Büyüleyici ama boğucu. Hikaye dillere destan, görenin dönüp bir daha baktığı güzelliği hem en büyük silahı hem de başına gelen en büyük laneti olan bir genç kızın etrafında dönüyor. Saraya adım attığı andan itibaren kendini kıskançlık krizleri, bitmek bilmeyen hırslar ve ölümcül komplolarla örülü bir yılan hikayesinin, bir cadı kazanının tam ortasında buluyor. Herkesin onu bir birey olarak değil, sadece kendi siyasi çıkarları için kullanılabilecek güzel, değerli bir eşya olarak gördüğü bu acımasız dünyada aklını kullanarak hayatta kalmak zorunda. Onun asıl savaşı kişiliğini yok etmeye çalışan bu çürümüş sisteme karşı kendi benliğini, onurunu ve özgürlüğünü koruma mücadelesi. Seyirci yorumlarına bakacak olursak bu tarz dramalar sundukları inanılmaz görsel estetik, kostümlerin zerafeti ve gerilimli psikolojik düellolar için seviliyor. Eğer kim kimin kuyusunu kazıyor, bu hamlenin arkasında ne var tarzı, satranç hamlesi gibi ince ince işlenen entrikaları seviyorsanız bu dizi tam size göre. Kaçırmayın. Ancak şuna hazırlıklı olun. Bolca uzun diyaloglar, üstü kapalı imalar, şiirsel konuşmalar ve gizli anlamlar havada uçuşacak. Kılıç kalkan aksiyonu burada minimum düzeyde. Tüm gerilim, psikoloji ve bakışlar üzerine kurulu. Bu yüzden sabırsız izleyicilere temposu biraz ağır, biraz durağan gelebilir.
Sarayın o ağır, protokollü ve boğucu havasından çıkıp tekrar günümüze, o çok bildiğimiz okul sıralarına ışınlanıyoruz. Ama sakın gevşemeyin çünkü burada da işler en az saraydaki kadar karışık, hatta belki daha da kaotik. Listemizin 5. sırasında Undercover High School var. Ulusal İstihbarat Teşkilatı'nın en elit, en yetenekli ajanını sıradan bir liseye, ergenlerin arasına öğrenci olarak yerleştirirseniz ne olur? Tam bir curcuna. Bu dizi aksiyon ve komedinin harmanlandığı, kahkaha ve heyecanın eksik olmadığı patlayıcı bir kokteyl. Kahramanımız gizli bir görevi tamamlamak için liseli ergen taklidi yapmak, o dünyayı anlamaya çalışmak zorunda kalıyor. Görevi ise bu okulla gizemli bir bağlantısı olan İmparator Gojong'un kayıp altınlarını bulmak. Hazine avı okul koridorlarında başlıyor. Adamımız bir yandan azılı suçlularla ve çetelerle, bir yandan zorlu matematik ödevleriyle ve sınavlarla, bir yandan da onda geçmişinden birini, eski bir tanıdığı gören sınıf öğretmeniyle olan duygusal karmaşasıyla aynı anda uğraşmak zorunda. Bu klasik bir durum komedisi aslında. Havalı, ölümcül yeteneklere sahip bir casusla sakar, uyumsuz bir liseli arasındaki o tezatlık, senaristler için tükenmez bir mizah kaynağı yaratıyor. Hafif, dinamik, yormayan ve eğlenceli hikayeleri seven izleyiciler bu maceraya bayılacaktır. Ancak biraz mayınlı, tartışmaya açık bir bölge de var. Öğrenci kılığındaki ama aslında yetişkin olan ajanla öğretmen arasındaki romantik hat herkesin hoşuna gitmeyebilir. Bazılarına etik gelmeyebilir. Dizinin başarısı ve izleyicinin tepkisi, senaristlerin bu hassas konuyu ne kadar ince bir işçilikle, ne kadar dikkatli ele alacağına bağlı kalacak gibi görünüyor.
Komediye bir virgül koyup rotamızı hatanın bedelinin insan hayatıyla ödendiği, saniyelerin bile hayati önem taşıdığı, kalbinizin ritmini değiştirecek bir yere çeviriyoruz. Listemizin 6. sırasında yılın en gerilimli, en yüksek tempolu işlerinden biri var. The Trauma Code Heroes on Call. Hız, saf adrenalin ve durmadan işleyen, geri sayan o saat. Bu sadece sıradan bir medikal drama değil, adeta hastane koridorlarında geçen bir medikal gerilim filmi. Başrolde muhteşem oyunculuğuyla her rolün altından kalkan Ju Ji-hoon var. Eski bir askeri doktor olan, saha tecrübesi yüksek, dahi bir travma cerrahını canlandırıyor. Travmatoloji bölümünün başında ve hayatta tek bir ilkesi, tek bir amacı var. Ne pahasına olursa olsun, kurallar ne derse desin insanları kurtarmak. Sorun şu ki hastane yönetiminin, o kravatlı yöneticilerin o paha konusunda çok farklı fikirleri var. Bütçeler, prosedürler, hastane itibarı, işte asıl savaş ameliyathanede değil, burada başlıyor. Yalnız inatçı bir dahi, ruhsuz ve devasa bürokrasi çarklarına karşı savaşıyor. Gelen yorumlar çok net ve parlak. Neredeyse herkes dizinin inanılmaz temposunu, durdurak bilmeyen akışını övüyor.
Dizi bir an bile duraksamadan, nefes aldırmadan akıp gidiyor. Bölümler su gibi içiliyor, bir bölüm daha dedirtiyor. Joo Ji-hoon'un karizması ise ekranı yakıp geçiyor. Ama madalyonun diğer yüzü de var. Bazı eleştirel izleyiciler bu baş döndürücü tempo ve aksiyon içinde karakter derinliğinin kaybolduğunu, senaryonun ise bazen fazla Hollywoodvari, fazla kahramanca ve gerçekçilikten uzak hissettirdiğini belirtiyor.
Modern Seul'ün kaosundan, trafiğinden ve stresinden yorulduysanız ve biraz epik hikayeler, eski zamanların saray entrikaları ve estetik savaş sahneleri arıyorsanız 7. sıradaki önerimiz tam size göre. Çin draması Legend of the Female General. Bu sadece basit bir aşk hikayesi değil. Görevin, onurun, vatan sevgisinin ve bir ulusun kaderinin ön planda olduğu prodüksiyonuyla göz dolduran klasik bir kostümlü drama. Buradaki atmosferi şöyle tarif edelim, gözünüzde canlansın. Uçuşan ipek kumaşlar, parlayan soğuk çelik kılıçlar ve kelimelerden çok daha fazlasını anlatan o derin, sessiz bakışlar. Hikayenin merkezinde ataerkil toplumun tüm o katı kurallarına, kadının yeri evidir anlayışına inat, basamakları tırnaklarıyla kazıyarak tırmanıp bir ordu komutanı olan cesur bir genç kadın var. Bu dışarıdan narin ve kırılgan görünen bir kahramanın devasa orduları nasıl yönettiğini, savaş meydanında en zor kararları nasıl aldığını ve vatana olan borcuyla kendi şahsi mutluluğu arasında nasıl ince bir denge kurmaya çalıştığını anlatan bir destan. Çatışma aslında yüzyıllardır değişmeyen evrensel bir soru. Aşk mı daha önemli yoksa omuzlarınızdaki sorumluluklar mı? Peki seyirci bu konuda ne diyor? Fikirler biraz ikiye bölünmüş durumda. Bir taraf harika kurgulanmış, dans koreografisi gibi işlenen dövüş sahnelerini ve zeki, güçlü baş karakterleri övüyor. Türün hayranları görselliğe, o sinematografik kaliteye bayılmış. Kostümler, setler, dekorlar, her şey en üst seviyede, görsel bir şölen. Ama eleştiriler de yok değil. Her güzelin bir kusuru vardır. Bazıları senaryonun zaman zaman çok karmaşıklaştığını, ismin içeriği tam yansıtmadığını, çünkü hikayenin sadece kadın kahramana odaklanmadığını, yan hikayelerin dağıldığını söylüyor. Ayrıca bir kısım izleyici başrol oyuncusunun erkek kılığına girmiş bir kadını oynamak için fazla kadınsı, fazla bakımlı ve narin göründüğünü, bunun inandırıcılığı azalttığını not düşmüş.
Sırada okulun şaka kaldırılacak bir yer olmadığı, pembe dizilerden çok daha sert ve gerçekçi bir hikaye var. Bu hikayenin kahramanı umutsuzca ders çalışmak, kalem tutmak istiyor ama hayat sürekli ona çelme takıyor, önüne engeller çıkarıyor.
8. sırada Study Group var. Jung Gamin adında görünüşte inek öğrenci olmaya çalışan bir gencin hikayesi bu. Tek hayali derslerinde başarılı olup iyi bir üniversiteye gidip ailesini gururlandırmak. Ama ufak, hatta bayağı büyük bir pürüz var, ders notları felaket kötü, akademik zekası pek parlak değil. Buna karşılık onda bolca bulunan, hatta taşan şey ise inanılmaz, ölümcül dövüş yetenekleri. Derslerini toparlamak için masumane bir amaçla bir çalışma grubu kuruyor. Ama belalı yerel serseriler grubundaki arkadaşlarına musallat olunca, Gamin kitapları ve kalemleri bir kenara bırakıp arkadaşlarını korumak için o meşhur yumruklarını konuşturmak, ceketini çıkarmak zorunda kalıyor. İzleyiciler bu dizi hakkında ne düşünüyor? Herkes underdog yani mazlumun yükseliş hikayelerini, zorbanın cezasını bulmasını sever. Yoon Gamin bunun mükemmel, tatmin edici bir örneği. Şöhret veya güç için değil, arkadaşlarının normal bir hayat sürme ve okuma hakkı için dövüşüyor. Bu gerçekten insanı kalbinden yakalayan bir nokta. Bolca havalı, stilize dövüş sahnesi ve dostluk üzerine yüreğinize dokunacak sıcak anlar sizi bekliyor. Tabii okul şiddeti konusu oldukça ağır ve hassas bir tema. Bu yüzden kanlı ve sert sahnelerin bolluğu bazı hassas izleyicileri itebilir, rahatsız edebilir. Bunu da şimdiden belirtelim.
Artık o ağır dramalardan sonra biraz gevşemenin, arkanıza yaslanmanın ve Kore dizilerini neden bu kadar çok sevdiğimizi hatırlamanın vakti geldi. O tatlı, pırpır eden romantizm ve bir tutam sihir. 9. sıradaki önerimiz Head Over Heels, üzerinizdeki günün yorgunluğunu ve gerginliğini atmak için reçete gibi birebir. Okul sıralarına dönüyoruz ama bu sefer işin içine biraz fantastik, biraz büyü katıyoruz. Atmosfer son derece hafif, biraz naif, biraz pembe, ilk aşkırgo karındaki kelebekleri ve açıklanamayan doğaüstü olaylarla dolu. Sıradan kendi halinde bir liseli kızın hayatı, başka bir dünyadan gelen bir şey veya gizemli biriyle karşılaşınca tamamen tepetaklak olur. Rutini bozulur. Bu belki sadece onun görebildiği yakışıklı bir hayalet, belki de sınıfına yeni transfer olan ve tuhaf süper güçlere sahip gizemli bir çocuk. Kızımız artık sadece zorlu sınavlara hazırlanmakla kalmayıp aynı zamanda devasa, dünyayı ilgilendiren bir sırrı da saklamak zorunda. İzleyiciler ne diyor? Bu tam bir kaçış dizisi. Beynini kapat ve keyif al türünde. Televizyon konforunun zirvesi. Fantastik ögelerle süslenmiş o bildiğimiz klasik romantik komedileri sevenler mest olacak. Zor ve stresli bir günün ardından ruhunuzu dinlendirmek, gülümsemek için ideal bir seçenek. Ama tabii ciddi, derinlikli ve ağır drama sevenlere senaryo biraz fazla tahmin edilebilir, biraz klişe gelebilir. Unutmayın, bu tür gençlik hikayelerinin başarısı neredeyse tamamen başroller arasındaki o elektriğe, o kimyaya bağlıdır. Eğer o tutarsa dizi akar gider.
Ve geldik listemizin finaline, o büyük kapanışa. Adrenalin fırtınalarından, kavgalardan sonra vitesi düşürüyoruz, sakinleşiyoruz. 10. sırada belki de bu yılın en güzel, en dokunaklı, en estetik aşk hikayesi var: When Life Gives You Tangerines. Güneşli, rüzgarlı Jeju Adası, 1950'li yılların o nostaljik atmosferi. Bu drama geçmişe yapılan sıcacık ama bir o kadar da hüzünlü bir yolculuk. 10 yıllara yayılan, zamanın testinden geçen bir hayat ve aşk hikayesi. Merkezde birbirine zıt iki karakter var, şair olma hayaliyle yanıp tutuşan, yerinde duramayan isyankar ruhlu Esun ve onu karşılıksız, saf, kaya gibi sağlam bir sevgiyle seven sessiz, çalışkan Guansik. Onların iç içe geçen kaderlerini uzun yıllar boyunca takip edecek, değişen ülkenin ve tarihin arka planında yaşadıkları inişleri, çıkışları, ayrılıkları ve kavuşmaları izleyeceğiz. Bu sıradan bir dizi değil, adeta bir sanat olayı, bir görsel şölen. IU ve Park Bo-gum gibi Kore'nin süperstarlarını bir araya getiren, yaklaşık 48 milyon dolar gibi devasa bir bütçeyle çekilen böyle bir proje ancak birkaç yılda bir, hatta 10 yılda bir gelir. Şimdiden yılın en iyi draması olmaya en büyük aday, beklentiler tavan yapmış durumda, herkes nefesini tuttu. Tek potansiyel eksi yanı şu olabilir: çok sakin, yavaş akan, izleyiciyi düşünmeye ve hissetmeye iten, sindirilerek izlenmesi gereken bir melodram olacak. Sürekli aksiyon, patlama ve hız arayanlara biraz sıkıcı, biraz ağır gelebilir. Ama eğer derin bir duygusal yolculuğa çıkmaya, mendillerinizi hazırlayıp ağlamaya hazırsanız bu dizi kalbinizi tam 12'den vuracak, ruhunuza işleyecek. İşte 2025'in başlangıcı için büyük bir titizlikle hazırladığımız Top 10 listemiz böyle şekillendi. Gördüğünüz gibi yıl inanılmaz bir çeşitlilikle, her zevke hitap eden işlerle başladı. Epik tarihi destanlardan uzayda geçen fütüristik romantik komedilere, sert okul kavgalarından yürek burkan nostaljik aşk hikayelerine kadar. Fark ettiniz mi? Bu dizilerin neredeyse hepsini birleştiren ortak güçlü bir tema var. Hepsi sisteme, zorlu koşullara, değişmez sanılan kadere, ister katı hastane bürokrasisi olsun, ister acımasız okul zorbaları, isterse evrenin uzay kanunları. Bir şekilde bunlara boyun eğmeyen, karşı gelen cesur bireylerin hikayesi. Görünüşe göre 2025'in ana trendi, ana fikri, kendin olma hakkı için verilen o onurlu mücadele olacak.
Tabii bu sadece bizim naçizane çıkarımımız. Peki bu uzun listeden sizi en çok heyecanlandıran, kalbinizi çarptıran, bunu kesinlikle ama kesinlikle izlemeliyim dediğiniz dizi hangisi oldu? Ya da nasıl olur da şu gizli cevheri atlarsınız, listeye almazsınız dediğiniz bizim gözümüzden kaçan bir yapım var mı? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın, çekinmeyin. Hepsini tek tek büyük bir keyifle okuyoruz ve sizinle dizi sohbeti yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Videoyu buraya kadar sabırla izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Var olun. Kanalımıza maddi manevi destek olan sponsorlarımıza da ayrıca şükranlarımızı sunuyoruz. İyi ki varsınız. Eğer bu video işinize yaradıysa, yeni diziler keşfetmenizi sağladıysa ve keyif aldıysanız bir beğeni bırakıp kanala abone olmanız bizim için en büyük teşekkürdür. Ben Kino Rakurs. Bir sonraki videoda yeni keşiflerde görüşmek üzere. Sadece iyi şeyler izleyin, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.